Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball'da hangi dizilişi kullanmalıyız onun hakkında biraz bilgi fırtınası yapacağım. Şimdi eFootball'da dizilişi değiştir dediğimiz andan itibaren burada birkaç diziliş var. Tabi beş defans kullanan G'dir hocam. dört stoperli dizilişlerin daha çok kullanıldığını düşündüğüm için dört stoperli dizilişlerden ilerleyeceğim. Mesela beyler dört bir iki üç standart bir diziliş gördüğünüz üzere. Buradan otomatik seç dediğimiz andan itibaren oyuncularımız otomatik olarak yerleşecek. Şimdi güzel bir dizilişimiz, oyuncularımız tamam. Beyler mesela stoperlerin bu dizilişte öne çıkıyor gibi bir şey yok beyler. Neden yok? Menajerimizin oyun tarzına bağlı. Hızlı kontra atakta veya uzun topla kontra atakta beyler sizin stoperleriniz daha hızlı kontra atak yapmanız için öne çıkıyor olabilir. Veya beyler şöyle bir teorim de var. Otomatik maç desteği dediğimiz andan itibaren gördünüz. Bak offside tuzağı. Bu bazen kendiliğinden açılıyor olabilir veya kendiniz açmış unutmuş olabilirsiniz. O yüzden bunu kapatıyoruz. Bunu kapattığınız andan itibaren artık stoperleriniz o kadar da öne çıkmadığını hissedebilirsiniz beyler. Ve dizilişe gelelim artık. Şimdi dizilişler genelde beyler standart dizilişler veya kendimizin oluşturabileceği dizilişler var böyle, değil mi? Şimdi beyler diziliş önerisi genelde yapmıyorum. Diziliş çünkü kendinizin bulmasının daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben böyle oynamayı severim. Siz kanatlı oynamayı seversiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Oyun tarzınıza kalmış bir şey. Herkesin oyun görüşü veya oyun tarzı aynı değil. O yüzden beyler bir diziliş önerisinde bulunmak yerine sizlere şöyle bir tavsiye vereceğim. Hızlı maç veya etkinliklerde beyler bir sürü diziliş deneyebilirsiniz. Çünkü bir şey kaybetmeyeceksiniz. Mesela denedik. Öyle iki tane O S mesela denedik. Ben göbek deneyelim veya hemen şöyle böyle bir diziliş yaptınız. dört üç bir iki oldu bu genelde de. dört üç bir iki gibi bir diziliş buldum ben mesela kendime. Bu dizilişin nasıl oynanması gerektiği hakkında bir sürü deneme yapmanız gerekiyor. Mesela beyler O S konusunda sıkıştınız. Sağ açığa çektiniz bunu. Veya göbek konusunda sıkıştınız. Orta sahaya çektiniz bunu. Böyle misal böyle dizilişi oyun içerisinde de değiştirebilirsiniz. Yani böyle bir imkan var. Yani devre arasında istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz dizilişinizi eğer sıkıştıysanız. Ama önemli olan ilk maça girdiğinizdeki dizilişiniz. Veya şöyle diyelim. Bekler mesela şöyle daha Ofansif olsun filan diyebilirsiniz. Mesela genelde beyler şundan da bahsedeceğim. Stoperlerin öne çıkması iki yok ediciden de kaynaklı olabilir. Mesela benim burada bir oyun kurucum, bir yok edicim var stoperlerde, değil mi? İki yok edici kullanıyorsanız veya bekleriniz çok hücumcuysa beyler stoperleriniz daha öne çıkacaktır. O yüzden sizlere şöyle bir tavsiye vereceğim. Bekinizin birini defans yapmakta beyler çok yararlı olacaktır. Çakılı kalma Philipp Lahm, defansif Philipp Lahm. Artık daha fazla ofansa gitmeyecek Philipp Lahm'ımız geride kalacak. Yani defansif farkındalığı falan da güzeldi Philipp Lahm'ın, öyle hatırlıyorum. Şimdi iki tane yok edici kullanma konusunda misal başka yok edici stoperimiz var mı? Puyol. İki tane yok edici kullandığımız andan itibaren ikisi de daha fazla basacağı için beyler stoperde açıklık olabilir. Defansif orta saha anlamında orkestra şefi kullandığınızda patlayabilir. Misal genelde ön libero veya yok edici kullanmamız gerekiyor. Onları da böyle tercih edebilirsiniz. Veya Rodri'yi ben kullanıyorum, derin çizgi veriyorum, çok sağlam da diyebilirsiniz. Benim teorilerim bunlar. Yani oyun tarzlarının nasıl kullanması gerektiği hakkında çok fazla araştırma yaptım, çok fazla denedim. Mesela orta sahada yaratıcı oyun kurucu oynar mı, oynamaz mı konusu hakkında. Mesela yaratıcı oyun kurucu dediğimiz adam hep geride kalıyor ya da ileriye çok fazla çıkmıyor. O yüzden genelde tercihimiz olmuyor. Boşluk kollayan dediğimiz adam da çok ileri gidiyor. Geri bazen gelmiyor. Orta saha anlamında çok boşluk oluşabiliyor. Yani bunları o kadar çok düşünmeniz lazım ki beyler dizilişi oluşturduğunuzda bir daha o dizilişi zaten değiştirmeyeceksiniz. Çünkü o dizilişle alakalı bir sürü yöntem bulmaya çalışacaksınız. Yani taktik bulmaya çalışacaksınız ki o dizilişiniz artık size tam tamına oturması gerekecek. Her yerde mesela Cruyff buradan kaçacağını düşüneceksiniz. Buraya direkt pas atacaksınız. Bu da nasıl olacak? Her zaman yenildiğinizde dizilişi değiştirmek yerine değil de her zaman yenildiğinizde dizilişte daha nasıl bir taktik oluşturabilirim gibi düşüneceksiniz. Veya ver kaçlı veya ara paslı bir yönteme falan geçeceksiniz taktik anlamında. Böylelikle daha sağlıklı olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.